Soracağı bir şey. Bu şekilde. Kullanılabilmesi için şeytanın çözülmesi gerekiyor. Aksi takdirde burada, yani şu an bulunduğumuz yerde, bu alemde ne işimiz var anlayamayız. Buraya niye geldik? Çünkü bizim buraya gelmemize vesile olan Kur'an-ı Kerim'de de geçen ayetle biz şeytana, yani babamız olan Adem'in şeytana kanması neticesiyle indik buraya. Şimdi bir de bu işin farklı bir yönü var. Allah canibinden şeytan yoktur. Esma vardır. Mudil esması şeytanınki. Diğer esmaların teceddüdünü sağlayacak. Benim anladığım şeytan toplamasından. Yani bir anlamı iki mana çıkarttım abi şeytan sisteminden. Bir tanesi esmanın teceddüdünü sağlayacak. Bir de esmanı tefrik edecek. Esmaları tefrik edecek abi. Farklı.
Bu mudil esması mı yapıyor?
Hayır. Mudil esması yapacak abi. Çünkü mudil esmasının bize kattığı bir şey var. Onunla biz diğer esmaları bileceğiz. Onun plana girmesiyle bir boşluk olacak. Hani sizin de kullandığınız bir ifade var ya, yazıdaki boşluk yazı kadar kıymetlidir diye. Esmada mudil esmasının böyle bir yönü var.
Müstakiliyet.
Müstakiliyet veriyor. O aradaki boşluklar olmasa, defterde yazdığımız bir defterde mesela şu yazdığım sayfada bu arada boşluklar olmasa siyahlar hep birbirine girer. Hani vücut, hani Adem. Yapamayız, fark edemeyiz. Mudil esması bize bu farklılığı verdi. Yalnız ileride de bahsedeceğim gibi olmalıdır bu ayrık, tefrik etme. Eğer kaynağına iade edilmez şeytan ünvanına layık oluruz. Şeytan daha aşağısı insi bir şeytan oluruz. Şeytanın anlaşılmasıyla bunu geçeceğiz. Yani şeytandan daha aşağı seviye düşmek. Birincisi neydi? Esmada teceddüdü, yani vücuttan Adem'e, Adem'den vücuda geçişi modeli sağlıyor. Aynı zamanda da esmalarda farklılığı tefrik ediyor. Yani haydır, hay esmasıdır, ondan sonra kadirdir, rahimdir, hakimdir. Hani bu esmaları da tefrik etmemizi sağlıyor bize. Yani model esması. Peki biz bu model esmayı da öğrendik? Talim esma hadisesinde şeyden öğrendik. Talim esma yapıyorduk ya. Yani burada geçici bir süreç olarak düşünmemek lazım bunu. Hepsi bir anda oldu bitti gibi düşünürsek o an için orada talim esma oldu. Talim esma olurken şeytan da orada. Şeytan o talim esma meselesinde Adem'e secde etme işi bu ne demektir? Allah'a karşı bir kibirleniştir bu. Kibir olarak geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Tek tek ayetlere de baktım abi. Kibir olarak geçiyor.
Peki bu talimi Adem Aleyhisselam'a öğretirken Cenab-ı Hak isimleri Mudili de öğretmedi mi?
Mudili öğrenmesi işte orada melaikenin ona inkiyat etmesi olmasıyla diğer esmalar şeytanın tekebbürüyle de mudil esmasını öğrendi abi.
Nisbimiz yoktu herhalde orada.
Aslında sistem olarak var.
Sistem olarak vardı, ihya oldu.
Aktif olmamış mı?
Aktif olmamıştı. Şeytan şey olmayınca, secde etmeyince kibir gördü şeytanla. Ben demeyi gördü daha doğrusu. Ben diyebilmeyi gördü. Ben demedi. Bu şekilde yani zaten Adem'de olan bir hata şeytan sirayet etti. Şeytanın sirayetiyle Adem'de olan bir hata ortaya çıktı.
Beni insan orada öğrendi değil mi?
Beni orada öğrendi.
Ben orada öğrendim.
Ben demeyi orada öğrendi. Şeytan ben demeden vazgeçti. Orada iblis diyor zaten. Şeytan demiyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. İblis cin şeyindendir. Cin taifesindendir abi. Orada onu öğrendi. Hazreti Adem indiğinde mesele anlatan olduğunu fark etti. Oradaki ben demenin ne demek olduğunu, vehmi cihette olduğunu anladı. Vücut ismini sormayan bir ben demek olduğunu anladı. Onu tekrar sahibi hakikisine iade etmek için şey yaptı. Tövbe
Nispi.
nisbiyi öğrendi orada. Ama şeytan hala kabul etmediği için de Azazil şeytan olarak kalacak. Hatta o kadar bu işin içine giriftar olmuş ki Allah konuşma hakkını verdiğinde dahi o tövbe etmek yerine mühlet istedi. Tövbe de edebilirdi. Onu da ileride niye tövbe etmediğini söyleyeceğim abi inşallah.
O zaman iblis sıfatı, yani iblis, yani aslında Azazil orada.
İblis. Azazil'dir.
O zaman farklı farklı isim takılması, mesela Kur'an'da şeytan değil iblis geçiyor.
Evet abi.
Ha, o zaman Allah ile münasebeti, talimi esma noktasında, farklılıkları bize tanıtma noktasında iblis kullanacağız. Dünyadaki işlevi, sistemi şeytan.
Aynen öyle olacak abi.
Bizim dünya alemimizde, konuşmalarımıza vesaire düşüncelerimize vesaire, ama aslı yazılımız cevher itibariyle, talim esma itibariyle iblistir.
İblistir evet.
Ha, sistemin yazılımında iblis, işlevinde şeytan.
Şeytan oluyor. Evet.
Birisi mülk, birisi melekut gibi.
Evet abi.
Bir malzeme ama olmazsa da olmaz galiba.
Azazil ne demek?
İblis Azazil'dir.
Hı hı. Azazil ismidir. İblis.
Evet. Dima dersinden atıfla dima ademe girip vücut çıkarır diye bir not düşmüştük abi. Vücuda çıkarır. Dima ise şeytanın edebildiği bir alan, şeytanın müdahale edebildiği bir alan dima. Yani biz ona müdahale edebilmemizin bedelidir abi. Aynı onun bize müdahale edebilmemiz. Biz ona nereden müdahale edersek o da bize oradan müdahale edecek. Bu bunun nedir yani?
Ha. İkimizin birbirimize karşılaştığımız meydanı.
Karşılaştığımız yer abi. Dima ise şeytanın müdahale edebildiği bir alan.
Yani biz ona müdahale edebilmemizin bedelidir onun bize vesvese vermesi. Şeytana müdahale etme işi bilen insan için kendi tuzağına düşmesidir şeytanın. Bir anlamda da şeytanın müdahalesi dediğimiz yer şeytan kendisi olmasın dedim orası.
Yani ne demek?
Dima.
Dimada abi şimdi talim esma hadisesinde melaike bir şey öğreniyor abi orada. Bir şey öğrendiğini şey yapıyor. Hani yeryüzünde fesat çıkaracak birini mi yaratacak? Sonra melaike durumu öğrenince bu ne demektir abi? Bir terakkidir yani.
Hı hı.
Yani belki ileriye doğru bir terakki olmasa da zenginleşme adına bir terakkidir bu. İnbisattır abi. İnkişaf değil, inbisattır abi. İnbisat bu ne demek? Melaike bir şey öğreniyor. Terakki melaike de var. Bu ama nasıl olacak? Dima ile olacak. Muhatap Allah konuşuyorsa vahidir. Muhatap akıldır. O zaman melaikede dima var. Biz şeytanla birlikte dimamız zenginleşti abi. Dimanın mertebesi olan tahayyül, tasavvur, taakkul şeytanla birlikte bize muhatap oldu abi. Bizde ihya, bizde inkişaf etti. Onunla birlikte biz melaikeye geçeceğiz işte. Yani melaikede anladığım kadarıyla tahayyül, tasavvur, taakkul yok. Diman diğer çalışıyor. Bizi ileriye götürecek olan sistem budur.
Hı.
Yani çünkü her şey talim esma ile şey bir arada olduysa dima buhar olmuştur.
Kesif yoktu onlarda.
Tahayyül ve tahakkul aktif olmuştur. Tahayyül ve tahakkulu aktif eden şeytandır dışarıda. Kendi enfüsümüzde düşüneceksin. Hepsi bizim çekirdeğimizde var. Bizim açılımımızsa, dima da bizim açılımımızsa, şeytan da bizim açılımımızsa nereye koyacağız bunu? Dima koyacağız. Çünkü dima müdahale eder ki diyebiliriz ki aslında dimanın bu kısmı da şeytandır. Nefistir. Biz bunu sadece hani nefs emmare gibi yanlış olur.
Hangi kısmı dimağda bu?
Tahayyül, tasavvur, taakkul kısmı sadece nefs emmare gibi düşünürsek yanlış olur.
Tahakkül de sokmak lazım mı?
Çünkü nefsin yedi mertebe abi. Nefsi kamile var, razıka var, nefsi mutmainne var, nefsi levvame var. Bu sadece emmare gibi düşünüyoruz abi bu işi mesele. Yani şeytanı biz tamamen bize zarar olarak tahayyül düşündüğümüz için, tahayyül tasavvur ettiğimiz için böyle dışına atmaya çalışıyoruz. Halbuki Allah'ın bizde çalıştırdığı bir sistem bu yani. Allah'ın budur esması bile olarak bakarsak illaki bizim sistemimizde olacak. Bunu nereye koyacağız o zaman? Bizdeki bir görünüm olarak, bizdeki bir sıfat olarak nereye koyacağız? Dimağa koyacağız. Dimada da tahayyül, tasavvur, tahakkul. Çünkü insanlar tahayyül ve tasavvurundan şirke gidiyor, günaha gidiyor.
O zaman şöyle diyebilir miyiz bu şeyde? İki tane şey. Tahakkülü sokmamak. Birincisi bu.
Evet.
Tahayyül ve tasavvur aktif eden şeydir. Şeytandır. Bu bir. İkincisi mudil esma ya. Bak şimdi hatırıma geliyor.
Evet abi.
Mudil esmanın ifratı şeytan. Tefriti de nefs emare. Vasatı hak.
Evet abi.
Müstakil mudil esması şer değil. Tabii.
Değil abi, o zaman hani o zaman nefsin mertebeleri şerdeyse, nefs emmare, nefsi levvame, nefsi mutmainne, o yedi mertebe nasıl tamamı şerdeyse mudil esması da şer olmaması lazım. Şeytanın her şeyi şer olmaması lazım. O yüzden tahayyül ve tasavvura koymakta bir beis görmedim yani.
Yok. Bir de mudil esmanın ifratı olursa,
Şaşmak olur.
mesela diyelim ki Hakim. Hakim ismini düşün. Hakim isminin ifratı cerbeze. Değil mi?
Evet abi.
Tefriti ise gabavet.
Kabahat.
Yani vasatı hikmet. Yani bu esmada öyle. Yani mudil esması ifratı şeytan, yani iblis, tefriti nefs emmare, şakirdi çünkü.
Evet abi.
Vasatı hak.
O şekilde zaten abi yani o zaten bunu anlatmaya, sizin dediğiniz gibi bunu anlatmaya çalışıyorum. Şeytan ve nefsi tamamen şer olarak düşünürsek Allah zulmetmiş olur.
Ama şey çok güzel tespitti. Diman, tahayyül ve tasavvuru meleklerde yok.
Yok.
Meleklerde yok. Bizde bu sistem, onlarda da cevher itibariyle var ama melekte bu aktif değil. Niye? Şeytan musallat değil.
Evet abi.
Şeytan bize musallat olunca bizde bu iki sistem aktif oldu. Bizde bu iki sistem aktif olunca bizi imtiyazlaştırdı.
Tahakkulu niye bu sistemin içine koydum abi? Çünkü sırat-ı müstakimde 3 mertebe sayıyor ya abi.
Ha.
Şey var, humuttur diyor şeyin, şeheviye, gadabiye, akliye var ya. Yani tahakkulu da sanki bu işin içerisine şeytanın müdahale şeyi, yani belki bizatihi müdahale olabilmesi şey bile sirayet şeklinde müdahalesi olabilir diye düşünüyorum.
Ha koy. Hmm.
Çünkü tahayyül ve tasavvurdaki her hakikat akla sirayet ediyor gibi yani.
Hmm.
Onda hani o ilk mertebeyi de buraya...
Şöyle. Mesela diyelim ki senin bu mantığına göre tahayyül, tasavvur, taakkul girdi. İfradı şu. Taakkuldan sonra tasdik yok mu?
Evet abi.
Bu mantığına göre orada şeytan yok.
Yok.
Oysa her verilenin ifratı şeytanlıktır. İzanın da ifratı şeytanlıktır. İtikadın da öyle. Batıl şeyle itikad ediyor. Yani
Şunu şu şekilde düşündüm abi. Hani tahayyül ve tasavvur bizatihi şeytan olarak düşündüm ben.
he.
Şeytan sistemi olarak düşündüm.
Ha yok. Vasatlıkları nimet.
Vasatları da ama şeytanda da niyeti var ya abi.
İşte vasatı nimet işte şeytanın. Mesela diyelim ki ha ikisini inceleyeyim.
Şeytanı sistem olarak düşündüm abi. O şekilde oraya koymayı hiç görmedim.
Ha. Ha olabilir.
Çünkü bizatihi şeytanı zulüm dersek Allah zulmetmiş olur o zaman.
O zaman diman 7 mertebesinin ifratını şeytanlık diyebilirsin.
Niyeti. Derim.
Evet.
Ama kendisini nereye koyacak olursam tahayyül ve tasavvur abi. Tahayyül ve tasavvurla demek ki biz bunları ifrata götürüyoruz abi.
Hmm.
Onlara sirayet tahayyülümüz. Çünkü mana kalpten çıktıkları zaman burada şekilleniyor. Burada suret giyiyor.
Gidecek malzeme buradan geçiyor. Buradan escediliyor, dokuluyor. Şeytandan geçiyor gibi. Şeytan olarak zaman işte abi tahayyül ve tasavvurun şeytanlıktan çıkıyor. Yoksa tahayyül ve tasavvurun sana ölene kadar şeytanlık yaptırıyor sana. Düşün ha düşün, düşün ha. Şehvet düşün, para düşün, mal düşün, mülk düşün.
Soru cevap tekrar. Soruya cevap tekrar soru.
Evet abi.
Şeytan durur mu soru?
Yok öyle yetiştirmişsin zaten. Hayatının gereğini yapıyor abi.
Ya.
Peki bir şey söyleyebilir miyim Hasan abi? Sekerat anında belli bir noktadan sonra yetişemiyor şeytan.
Gidemiyor.
Gidemiyor. Peki o anda yani bu tahayyülün bittiği nokta mıdır? Artık bu taraflı işi bitirdin, öbür tarafa geçtin, şeytan nasıl oluyor bu yetişememesi?
Sekerat anında dimağın 7 mertebesinin sırf itikat ve kalpteki de iman devreye giriyor. Artık onlarla işi yok. Çünkü bütün ömür, bütün hayat ikisi hulaslanıyor.
Oraları beslemekle geçiyor abi ömrü.
Tabii.
Devam. Vicdana müdahalesi yok şeytanın. Şeytanda tefekkür var mıdır? İşte üstadım kalbi daima idlal ile fikri daima tasavvur ifadesini kullanıyor. Dün Hasan abiyle bu konuyu konuştuk. Hasan abi tefekkür, ben yeni öğrendim. Ben de burada paylaşayım abi kameranın karşısında. Abi tefekkür sizin dediğinizden anladım. Kutsi bir şey. Kutsi bir şey olduğu için şeyde yok. Şeytanda yok. Tefekkür, hani taakkulun içinde şey var ya, tefekkür taakkul içerisinde ama buradan üstüne basarak diyor ki tasavvur ettiğinden. Şeytan tahayyül ve tasavvurdadır. Taakkuldaki tefekkürde yoktur. Ama fikir olan şeytan da bir fikri var. Ama sistemi bütünlüğe getirmek için Adem'in hakikatine vakıf olamadı abi. Tefekkür edemedi meseleyi. Yani tefekkür sistemi bütünlüğe getirmek kullanıyoruz biz.
Fikreder.
Fikredir.
Düşünüyor.
Mesela o çamur ben ateşimdir dedi, düşündü.
Düşündü.
Ama hangisi üstündür diyebilmesi için ateş ve çamurun tefekkür etmesi gerekiyordu. Mahiyetinde, esmasında tefekkür etmesi gerekiyordu ki meselenin hakikatine vakıf olabilsin. Tefekkür edemediği için meselenin hakikatine vakıf olamadı.
Çünkü şeytan orada işaret edeceğiz diyor ya, bütün zihni her şeyi menfide.
Evet.
Menfide olduğu için tefekküre zamanı yok. Yani tefekkür de kutsidir. Tefekkürle şere gidilemez. Peki şere gidenler ne yapıyor? Düşünüyor. Tefekkür etmiyor.
Evet. Ve mesela buna bir örnek vereceğim. Bir defa bir yerde duymuştum. Otobüste giderken mi görmüştüm? Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum da abi. Diyor ki şeyde vatandaş orada diyor ki insan diyor nerede mutlu olduysa kafasını oraya çevirir diyor.
Allah Allah.
Şimdi hani bu ne demek? Sana neyin mutluluğunu verdiğini düşünüyorsan, fikirsen kafanı oraya çeviriyorsun. Şeytan, yani burada amacımız şeytanı böyle bombalamak. Bunun bizdeki karşılığına geçeceğim abi zamanla. Yoksa Azazil'den bizim çok bir işimiz yok. Herkes kendi imtihanını yaşıyor. Şeyde biz kendi tahayyül ve tasavvurumuzda, yani evham ve vehim cihetiyle kendimize bir mutluluk tasavvur ediyoruz. Diyoruz ki mutluluk budur. O yüzden sürekli onu düşünüyoruz. Boş kaldıkça onu düşünüyoruz. Kafamız oraya gidiyor. Bu bizim şeytanımız oluyor. Yani ne mutlu olduysak kafamız oraya çeviriyor sürekli. Çünkü biz şeytan orada kendine benlik vermekle mutlu olacağını biliyor. Kendine benlik vermekle ebedi ve ezeli olacağını fikir etti. Bu şekilde fikir etti. O yüzden şey yaptı. Aynı fikri şeye yapamadı. Hazreti Adem'e. Yani dedi ki bu meyveden yersen ezeliyetiniz olacaksın, ebediyetiniz olacak dedi ya abi. Yani bu fikirde bu ne demek? Şeytan bununla mutlu olacak. Halbuki hakikatinden batısını kestiğin zaman yok hükmündedir yani. Vücut ismine layık bir değildir. Gölgenin gölgesi. Yani her şeyi sen kendi üzerine alıyorsun. Bu sefer psikolojik bozukluklar, ondan sonra depresyon falan bundan geliyor işte. Yani mutlu olduğun şey yanlış mutluluk arıyorsun. Yanlış yerde mutluluk arıyorsun. Yani mutluluk insanın Rabbi ile baş başa kalmasındaki hasıl olacak şeyin en temel vazifesi mutluluğu. Yani Cenab-ı Hakk'ı seni gözeten bilen bir Rabbin olmasıyla en temelde mutluluk budur. Onun haricinde mutluluğu dünyada ve ait işleri kırılmaya layık hükmündeki şeylerde gördüğümüz zaman mutluluğu farklı yerde arıyoruz ki mutluluk yok. Olmayacak da zaten abi. Bu bizi ölene kadar kendiyle musallat ediyor abi. Kendiyle haşir neşir ediyor. Şeytanın şeyi bu. Bu sistemde zevk almak, zevki ve lezzeti, tadı yanlış yerde arattırıyor bize abi.
Şimdi buna ait bir tespit var benim. Bayağı uğraşmıştım. İnsan kitap okurken, Kur'an okurken, hayır yaparken bir yapmaması için şeytan aktif. Sıkıntı veriyor.
Evet abi.
Oturuyorsun sıkıntı. Bu bak bir sıkıntı var. O anda bırak o hayır işi vesaire, oturduğun yerde bir sıkıntı var. Müziği aç, film aç, sıkıntı gidiyor. Sıkıntı gitmiyor. Şeytan olduğu için enerji basmıyor.
Evet, seni de rahat bırakıyor.
Buna biz insan lezzet diyoruz. Oysa şeytanın sıkıntısını kaldırmasıdır. Kafirler hakiki lezzeti bilmiyor. Sıkıntının ortadan kalkması ile var olan sıkıntısız halini lezzet zannediyoruz. Kafirlerde lezzet yoktur. O sıkıntısız hal zevktir.
Evet abi.
O lezzet diyoruz da, lezzet iman, lezzeti vücut. Şimdi şeytan şer yap diye zorlasından gelen dayatma enerjisi.
Sen şer yapınca, müzik dinleyince onu çekiyor. Benim yaptı diye. O anda çekmiyor musun? Çekmeyince onu lezzet diyorsun. Müziği kapattın, araba oturdu, gidiyorsun, tekrar başladı. Bu, biz buna zevk zannediyoruz. Değildir. Şeytanın basması. Asıl lezzet şudur. Şimdi o şer bundan geliyor, bu yap diye ki dayatma enerjisidir. Şimdi Kur'an'a geçsen, Hizbul Kur'an okursan, bu sefer o melaike yaratılıyor sesten ve melaike zevk aldığı için etrafına şeytan gidiyor. Bu sefer hakiki lezzeti ondan alıyorsun. Kutsi lezzet budur. Bir, şer sıkıntın gidiyor. İki, hakiki bir lezzet geliyor.
Evet. Hakiki lezzet bulamanın da şeyleri var işte, gaflet yüzünden yüzünü yolunu şaşırmış falan filan, o tarz şeyler.
Evet, yani ay Müslüman da zaten kafir değil.
Müslümanda da bu hal oluyor abi.
Mesela defi sıkıntının gitmesi lezzet zannediyor.
Evet.
Hayır.
Değil.
İçki de bu yani.